Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. onuncu sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz. Fonksiyonlar ünitesindeyiz. Test ona geldik. Fonksiyon çeşitleri dört. Çeşit çeşit fonksiyon var. İşte işte bitmiyor baba. Bu analitik kısmında da sana çok yarayacak bir bilgidir arkadaşlar. Analitik geometri. Pratik olarak doğrusal fonksiyon çizgi halindeki bir fonksiyondur. Yorumunu yapıyorum hemen. Demek ki bu y değerlerine bakıyorum bak. Bir şey yazıyorum, bir y geliyor. Bir şey yazıyorum, bir y geliyor. Y değerleri hiçbiri aynı olmuyor. Tamam mı? Birden fazla y değeri bulunmaz. Aynı x için. Farklı x'ler için pardon. Atıyorum eksi üç yazdığında bir şey çıktı. beş yazdığında da aynı değeri bulamazsın grafik üstünde. Tamam mı? Y eşittir fx artı m, e, fx artı fx eşittir ax artı b ya da genel gösterim şöyle de gösterilir. Fx eşittir mx artı n. bir x bir n'den oluşur. Tamam mı? Bu fonksiyonlara denir. Bunların yani x eksenini kestiği ve y eksenini kestiği noktalar bilinen doğrunun denklemi şöyle yazılır. X bölü x eksenini kestiği yer artı y bölü y yaz işte fx y'dir zaten. Y eksenini kestiği yer eşittir bir formatıyla. Sorular üzerinde daha fazla bulalım. bir. Hangileri doğrusaldır? Bir x yazacaksın. Her x için farklı bir y gelecek. Ama burada grafiğini bilirsen daha kolay olur. Bir e, fonksiyon, doğrusal fonksiyon çizgi şeklindedir. Çubuk, eğilme, bükülme hiçbir şeyi kabul etmez. Tamam mı? Her x için de farklı y olacak. E burada x yerine eksi bir de yazsam bir de yazsam sonuç aynı olmaz. Burada yazacağım her x için iki fazlası geliyor. Eksi sonsuzdan başladım artı sonsuza kadar. Eksi sonsuzun iki fazlası, bunun iki fazlası. E, her ne yazarsam iki fazlası geldiğine göre farklı sayılar yazınca sonuçları farklı, farklı olur. E bir, bir de bunu grafik üzerinden inceleyelim. Y eşittir Ya G, G, x'lere y diyebilirsin. X artı iki. Bunun grafiğini çiz, kolay olsun. Analitik geometri bilgisi. X yerine sıfır verirsen y'yi kestiği noktayı bulursun. Y yerine sıfır verirsen de x ekseni kestiği noktayı bulursun. Bak iki. Buldun mu? Kestin. Bu bir doğrudur. H e, doğrusal bir fonksiyon mudur arkadaşlar? Bak dikkat et. Y eşittir iki doğrusu. Y eşittir mx artı n formatında mıdır? Evet. X'i sıfır olabilir ama yine de aynı formattadır. iki ve üç. bir Edirne. Şimdi gelelim. Saniyelik artık bu bilgiyi öğrendik. Ne dedik? Çubuk şeklindedir bak. Hangisi doğrusaldır diyor. Çubuk şeklinde. Bunun hiç çubukla benzer alakası var mı? Yok. Bunun var mı? Yok. Çubuk olan budur. Saniyelik artık. Yalnız bir. Adana. üçe gelelim. Doğrusal fonksiyon diyorsa sana fx'in doğrusal olduğunu biliyorum ben. Nasıl bir fonksiyondur doğrusal fonksiyonlar? Fx eşittir mx artı n. Bir x ve bir sabit sayıdan oluşuyor. İçeri bir yazdığımız sonuç beşmiş. bir yazalım. f bir ne olacak? bir çarpı m artı n. f bir eşit o da beş. iki yazdığımda da yedi oluyor. X yerine iki yazdığımda da. f iki yani yanlış yazıyorum az daha. Şöyle yapalım.
iki yazarsam x yerine iki yazarsam iki m artı n'de yedi. Şimdi fx'in bir mantığını, yani şunun düzenini kurabilmek için x'i bilmem, m'yi n'yi bilmem lazım. Taraf tarafa çıkartırsam eksi m eşittir eksi ikiden m eşittir iki. E, m iki ise n toplamı üçtü. Bak m yerine iki, n yerine üç yazayım. Fx fonksiyonumu artık oluşturdum. iki x artı üçtür. üç Denizli. dört. Aynı mantık. Hiçbir fark yok. Doğrusal bir fonksiyon mu fx baba? Şunun önünü kapatıyorum hemen. Ne olacak? Fx a, ax artı b, mx artı n ne dersen de. Ax artı b. X yerine bir yazınca yani f bir eşittir a çarpı bir a'dır. Bir de b ekle. Neye eşitmiş? yediye eşitmiş. Burada veriliyor. Peki bunun dışında üç yazarsan üç oluyor. üç yazalım. f üç eşittir. X yerine üç yazarsan üç a artı b üç oluyor. Taraf tarafa çıkar. Eksi iki a eşittir dört. A eksi iki çıkıyor. Ne güzel yazalım. Çekin yazdık. E, A ile B'nin toplamı yedi idi. O zaman B'nin dokuz olması lazım ki e, toplamları yediye ulaşsın. Fx fonksiyonumu artık düzenli yazayım. A'yı biliyorum eksi iki idi. X ne çarparsan eksi iki x. B de dokuzdu. Fx fonksiyonumun kuralı bu. Yani içeri ne yazarsam eksi iki katını alıp dokuz ekliyor. on bir yazalım içeri. F eşittir on bir. Eksi yirmi iki artı dokuzdan eksi on üç aranılan cevap olur. dört Denizli. Bakalım. E, doğrusal fonksiyonun grafiğini çizmek anlatmıştık. Ne dedik? Bak. X, e, fx'in fonksiyonu yani fx y eşittir bilmem kaç. Tamam mı? Bunu bileceksin. X bölü x'i kestiği nokta artı y bölü y'yi kestiği nokta eşittir bir. Y'yi yalnız bırakma modeline gidelim. O zaman şu eksiği şuraya alabilirim. A bölü B'nin önünde eksi varsa eksiği ister yukarıda ister aşağıda kullanabiliyorum. Bunu bil. Paydaları dört zaten. Yukarı eksi x artı y eşittir bir. İçler dışlardan eksi x artı y eşittir dört. Y'nin yalnız kalmasını istiyordum. Karşıya atarım. Y eşittir x artı dört doğrusal fonksiyonu olur arkadaşlar. beş Edirne. Güzel. Fonksiyonlarla ilgili ilk bilgilerimizi de hatırlayalım. Tanım kümesi, görüntü kümesi çok önemli. Değer kümesi. E, doğal sayılardan doğal sayılara tanımlı fx eşittir x artı dört fonksiyonları için hangisidir? Doğrusal mı olduğunu görüyorsun. Tamam. E, ax artı b şeklinde. bire bir midir? Yani her x için farklı bir y olması lazım. Ne yazarsam dört fazlası çıktığına göre diyelim buraya bir ton x yazdım. Hepsi farklı. bir, üç, beş gibi düşün. E dört fazlaları da farklı olacak. Her x için farklı bir y olacak. Yani bire birdir. bir doğru. bir olacak. bir olmalı şıkları attım gittim. ikiye geliyor. Örten. Örten demek yaz çıkan e, x'leri buradaki doğal sayıları yazdın. Çıkan sonuçta doğal sayıların hepsini kapattı. Şimdi dikkat et. Yazacağın değerler doğal sayı. sıfır, bir, iki nokta nokta. sıfır yazarsam dört. Sonra beş, altı.
E, görüntü kümesi, değer kümesi doğal sayılar. Bütün elemanları burada var mı? Hayır. beşten artı sonsuza kadar her şey var. Ama sıfır, bir, iki, üç, dört yok. O zaman örtmez. E, bir fonksiyon zaten ne dedik? Örtense içine değildir. İçine ise örten değildir. Fonksiyon örten olmadığına göre içinedir. Bu zaten en temelden bilmen gereken bir şey. bir ve üç, altı Edirne. Yine aynı mantık. Fx doğrusal fonksiyon dediği anda şunları yolluyorum. Ne diyorum? Fx eşittir mx artı n. Şimdi fx'in kendisini yazarım. Bir de fx eksi ikiyi bulayım. X gördüğüm her yere x eksi iki yazayım. Fx eşittir. Fx demeyelim. Hata yapıyoruz. Fx eksi iki. M ile x eksi ikiyi çarparken m dağılır. Mx eksi iki m neyde yanında. Bu da fx eksi iki getirip yanına yazarım. Mx eksi iki m artı n. Bu neye eşitmiş? dört x artı dörde eşit. Sen şunu bileceksin. Ee, şöyle düzenleyelim istersen x'leri. Mx mx daha iki tane mx. Eksi iki m artı iki n eşittir dört x artı dört. X'lerin katsayıları arada eşitlik var ya, eşittir. X'in katsayısı burada dört, burada iki m. O zaman bunlar birbirine eşittir. iki m dört ise m iki. Sabitler de aralarında eşittir. Burada sabit yani x'e bağlı olmayan bu var. Burada da x'e bağlı olmayan bu birbirine eşit. Yani ne diyoruz? Eksi iki m artı iki n eşittir dört. M iki bulmuştum. Eksi iki m o zaman eksi dört. Karşıya at. iki n eşittir sekizden n'de dört çıktı şimdi. Fx fonksiyonumu kural olarak yazayım. M iki çıktı. N'de dört çıktı. Yani iki x artı dört. F sıfır istiyor. Her yere sıfır yazarsam iki kere sıfır sıfır. dört ekledim mi dört aranılan değer olur. yedi Denizli. Güzel işte fonksiyon asıl burada öğrenilir. Temel mantık bu. Mühendislikte şurada burada çok kullanılıyor. Mantığı buradan gelir. Bir fırıncının üretim giderleri dışında günlük sabit beş yüz T L gideri vardır. Bu fırıncının bin tane ekmeği ekmek ürettiği bir günde toplam gideri iki bin T L'dir. Fırıncının ürettiği ekmek sayısı ile günlük gider arasında doğrusal bir ilişki vardır. Ekmek sayısı x olmak üzere doğrusal ilişki ifade eden kural. Yani bu düşün. beş yüz lira sabit giderim var. Bir ekmeğin maliyetine de x diyelim giderine. bin tane ekmeğin maliyeti de bin x ekledim. Bir günden çünkü kuralı çıkaracağım. Toplam iki bin maliyet. beş yüzden anca bin beş yüzü toplarsam iki bin olur. Yani bin tane ekmeğin maliyeti bin beş yüz lira. iki sıfırı götür. on x eşittir on beşten. X buradan üç bölü iki. Bir ekmeğin maliyeti üç bölü iki. Yine ekmek sayısına göre değiştireceğim kuralı. Bir kural oluşturmam lazım. Fx, x tane ekmek için nedir bu? beş yüz lira zaten her gün günlük sabit giderim var. Her bir ekmek için yani x tane ekmek, her bir için de üç bölü iki lira var. Benim kuralımı oluşturdu. elli ekmek için hesaplayabilirim buraya yazıp yüz ekmek için de yazabilirim. sekiz Denizli.
E güzel. Denklemini oluşturmayı biliyorsan ki anlattık, bilmen lazım. Kural kolay. Grafiğini yazalım. X bölü denklemini özür dilerim. X bölü x'i kestiği yer artı y bölü y'yi kestiği yer eşittir bir. Şimdi dikkat et. F on e, ya y yalnız bırakalım o zaman. üç ne beş ne genişletelim. Burası ne olacak? üç x artı beş y. Payda otuzda eşitleniyor. Direkt burayı ne çarpayım? Eşittir otuz. beş y eşittir otuz eksi üç x. Y buradan otuz eksi üç x bölü beş. Y dediğim fx zaten burada görülüyor. Fx eşittir otuz eksi üç x bölü beş. Fx'i ben kurdum mu? Kurdum. İçeriye on beş yaz diyor. X yerine on beş yazarsam bak şimdi. F on beş eşittir otuz eksi on beş ne üç çarpı kırk beş bölü beş. Burası eksi on beş. beşe böldüm mü de eksi üç aranılan cevap oluyor. dokuz Ceyhan. Güzel. Şimdi gelelim hemen onuncu soruya. Hızlıca yol alalım. Yine doğrusal mantık var. Bir ayakkabı firması fabrikasında üretilen her bir ayakkabının A ve B standartlarına göre belirlenen numara değerleri arasında doğrusal bir ilişki bulunmaktadır. Bu fabrikada üretilen en küçük ayakkabı numara değeri A standardında otuz dört, B standardında yedi. En büyük ayakkabının numara değeri ise A standardında kırk altı, B standardında on üçtür. Buna göre A standardında numara değeri olan numara değeri kırk üç olan bir ayakkabının B standardındaki değeri. Doğrusal bir ilişki vardır diyor. Şimdi dikkat et. Fx eşittir mx artı n şeklinde. A standardını yazıyorsun, sonuç B'yi veriyor gibi düşün. Çünkü B'nin rakamları daha büyük. Pardon, A'nın daha büyük. yedi yazıyorsun içeri. yedi M artı n. Tamam mı? Bu makina, yani bu fonksiyon makine demektir. Sana B standardındaki bir ayakkabının makine yazılınca A standardındaki karşılığını veriyor. Yazdım. otuz dört. Makinenin de doğrusal olduğunu ben sorudan çıkarıyorum. Kendi kafamdan değil. Doğrusal bir ilişki varmış. yedi yazdım. Tamam. Ne çıkarıyor? otuz dördü vermesi lazım. Aynı makineye B'de on üçü yazdım mı? Ya şurada on üç yazdım mı? on üç M artı ne? A standartında kırk altıya eşitmiş. Tamam mı? Şurayı kaldıralım, işlem alanımız olsun baba. Şimdi taraf tarafa çıkardım mı? Eksi altı M eşittir eksi on iki. M eşittir iki. Burada iki yazarsa ne de buradan ne çıkar? yirmi. Şimdi makinamı düzenli kurayım. M iki çıktığına göre iki x, N yirmi çıktığına göre makinem budur. Yani B standartında bir sayı yazdım mı? iki katının yirmi fazlasını alıyor, A standardına götürüyor. Güzel. O zaman diyor ki B standardında bir numara değeri bilmiyorum artık, ona da ne diyelim? Ee, Şöyle yapalım. N diyelim hadi. N'yi A standartında kırk üç yapıyormuş bu makine. N ne o zaman? Bak. B standartında N'yi getirir yazına yazarım. A standartını verir. iki N artı yirmi eşittir kırk üç yapıyormuş. iki N eşittir yirmi üç ise N eşittir buradan on bir buçuk olarak görülüyor. O nedir? Yani ezbersiz problem mantığıyla bile yapabileceğim bir soru. on birinci soru. Aşağıda doğrusal bir grafikte bir bakkalın elinde bulunan kırk beş T L'nin tamamını alabileceği toz şeker ve küp şeker miktarı verilmiştir. Bu bakkal küp şekerin kilogramını ne kadar alıyor? Toz şekerin kilogram fiyatı A olsun. Küp şekerin kilogram fiyatı B olsun. O zaman benim aradığım B'dir. Ne aradığımı bilmeden yola çıkmayayım. kırk beş T L ile sadece yirmi tane toz şeker alabiliyormuşum bak. Toz şeker kilosu A liradan yirmi A. Ne? kırk beş T L'ye eşit. Ya beş ne böl? dört A, beşe böl dokuz. Bu bir kenarda bilgi olarak kalsın. Bakayım benim işime yarayacak. Bir de grafik üstünden inceleyebilirim ancak. altı kilo küp on iki kilo da toz şeker alabilir. altı kilo küp on iki kilo da toz şeker kilogram fiyatları A B'ydi. Toplam kırk beş T L eşitmiş. Şimdi buranın iki tarafını üçle genişlet. on iki A eşittir yirmi yedi. Bu yirmi yedi. yirmi yedi'ne neyi toplarsam kırk beş eder? on sekiz. altı B on sekizde B üçtür. Aradığımda oydu zaten. Kilogram fiyatı küp şekerin üç liradır. on bir Bursa. Ne diyor? A B araçlarının aldıkları yolların zamana göre değişimleri verilmiştir. Buna göre iki aracın hızları farkını mutlak değeri. Grafik okumayı öğrenirsen denklem oluşturmaya gerek yok. Bak yüz altmışıncı kilometrede başlamış A aracı yola. Orada koymuşlar. üç saat geçmiş, üç yüz kırkıncı kilometreye gelmiş. üç saatte yüz seksen kilometre gitmiş. A'nın hızı o zaman altmıştır. Saatte altmış kilometre. Şimdi geliyoruz B aracına giriyorum yapmaya. B aracında da üçüncü saatten başlatmışlar. Hiç hareket etmemiş. Tamam mı? iki saatte nereden gele gelmiş? Ee, şu eksen yolu gösteriyor ya. Sıfırdan yüz altmışa. iki saatte yüz altmış ise B'nin hızı da seksen. Hızları farkının mutlak değeri demek negatif hangisi, hani atıyorum bundan bunu çıkarmak yerine bundan bunu çıkarsan negatif çıkıyor ya. Negatif çıkmasın diye mutlağı almış. Hiç önemli değil. E, hızlar farkını soruyor. seksen eksi altmıştan yirmi buluyoruz bunu da arkadaşlar. on ikide Edirne. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.